Merhabalar, Erkan Öğretmen. Ee, daha önceki videolarımızda, en son videomuzda e, sarı artıyı yaptıktan sonra üçlerimizi oluşturup ve e, köşelerdeki e, aynı renkleri yakalamıştık. E, bundan sonra son aşamadayız. Bakın burası çok önemli. E, çünkü bakıyoruz köşelerimizde zaten burada, e, burada köşelerimiz oturmuş, burada da oturmuş. Burada da renkler oturmuş. Bakın e, sarı, turuncu, mavi, e, sarı, turuncu, mavi. Ama sadece renkler yer değişik. Burada da renkler yer değişik ama sonuçta göbeklerle renkler uyumlu. Bundan sonra e, uygulayacağımız bir algoritmayla her şeyi, her taşı yerine oturtturmak kaldı. Bunun için de şu algoritmayı uygulayacağız. Ee, sağ taraf aşağı, alt taraf sol, sağ taraf yukarı, alt taraf sağ. Bu algoritmayı e, deneyeceğiz. Ancak burada e, birazdan videoda göstereceğim bir püf nokta var. Bakın deniyorum. Ee, gördüğünüz gibi bu zaten oturmuş olan köşeyi yine soluma alıyorum. Solumu aldıktan sonra hemen algoritmayı uygulama, uygulamaya başlıyorum. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ. Evet, gördüğünüz gibi yerine geldi. Burası da oturdu. Sarı, turuncu, mavi, sarı, turuncu, mavi zaten oturduğunu görüyorsunuz. Burada püf nokta dediğim şey şu. Bundan sonra hemen e, yapılmayan tarafı üst tarafı çevirerek sağ üst köşeye getiriyoruz. Bakın tekrar söylüyorum. Yapılmayan taraf burası. Bakın gördüğünüz gibi renklerin oturmadığı nokta burası. Burayı ne yapıyorum? Şöyle sağ üst köşeye getiriyorum. Sağ üst köşeye getirdikten sonra algoritmayı tekrarlıyorum. Aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı, sağ, aşağı, sol, yukarı. Zaten artık gördüğünüz gibi oturdu. Sağ demeye gerek yok artık. Bundan sonra yerlerine getirdiğiniz zaman küpümüz tamam olmuş oluyor. Başarılar diliyorum.